Arkadaşlar merhabalar. Akvaryum Doktoru kanalıma hoş geldiniz. Abone sayımda bir düşüş oluyor. Neden olduğunu anlamadım. Yani bilgi içeren bir kanalım olduğunu düşünüyorum. Tabii abone sayım artmadığı zaman da ben motive olamıyorum. Yani bu aralar abone sayımda artış yok. Halbuki artış olsa daha çok video çekeceğim. Bilgi çok önemli günümüzde. YouTube kanalımın YouTube'da arşiv olarak kalmasını istiyorum. Akvaryum hobisi konusunda bilgiler vermeye çalışıyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Çünkü analizlere baktığımda yani izleyenlerin yaklaşık yüzde otuz altı yüzde kırk kısmının abone olmayan olduğunu gördüm. Abone olursanız sevinirim. Yorum yapıp beğenirseniz veya dislike atarsanız da sevinirim. Yani bir etkileşim oluyor. Benim için önemli olan etkileşimde olması. Eleştirilerinize de açığım. Olumlu eleştiriler ve yapıcı olumsuz eleştirilere açığım. Bunu videolarımda hep söylüyorum. Videoyu baştan sona izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü etçil pirana ile karıştırılan pacu balığından bahsetmeye çalışacağım. yirmiden fazla türü olan pacu balığının ana vatanı Güney Amerika'nın Amazon Nehri'dir. Otçul karakterlidir. En küçük türü on beş yirmi santimetre olsa da bir metreye kadar uzayan bir tür vardır. Ben burada kırmızı pacu balığından bahsedeceğim. Pacu pirana da denilebiliyor. Çekingen bir balık, akvaryum her seviyesinde yüzüyor. yirmi iki ile yirmi sekiz santigrat derece sıcaklık uygun. Doğada beslenmenin büyük bir kısmı suya düşen meyve parçaları oluyor. Elma ve salatalık ile besleyen hobiciler var. Bitkisel yemin yanında ara sıra sebze ve meyve de verebilirsiniz. Yalnız şuna dikkat edelim. Akvaryum ortam için uygun değil. Çünkü boyu bir metreye kadar çıkabiliyor. En az bir tonlu akvaryum gerekir. Biliyorsunuz Challenger, Pangasius köpek balığı da büyük boylu balık, koi balığı da. Bu tür balıklar akvaryum için uygun değil veya akvaryum olacaksa bile en az bir tonlu yani tonajlı akvaryum olması gerekiyor. Pacu'ya dönecek olursak akvaryum her seviyesinde yüzen, biraz çekingen bir balıklar. Bende de vardı. Yavruları benekli oluyor. Ben beş santimetreyken aldım. Sonra bir baktım hızlı boy attı. Baktım akvaryum hacmine uygun olmayacaklar. Yani benim akvaryum küçük gelecek. Büyük bir akvaryum alan arkadaşa hediye ettim. Ama dediğim gibi çekingen balıklar. Hemen her türlü yemi yiyen bir balık. Yani benim balıkları yem seçtiğini görmedim. Bitkisel besinleri de yedi. Salatalık attım. Aklıma gelen biber attım. Bunları tükettiler arkadaşlar. Ara sıra çilek de attım. Hani ufak parça. Onu da yedi. Bu şekilde bir pacu balığı ile ilgili bir deneyimim oldu. Tabii sıcaklık değişimleri önemli arkadaşlar. Sıcaklık değişimlerine çok dikkat edeceğiz. E, akvaryum ısıtıcısı gerek olabiliyor. Çünkü bunlar tropik bölge balıkları.
Doğal ortamda mangrove kökleri var. Bitki bunlara dayanmıyor. Bitki yiyorlar. Doğal ortamı gibi hafif böyle kahverengi su, mangrove köklü bir ortam oluşturursunuz. Yani bir balık beslerseniz doğal ortamına yakın bir ortam oluşturursanız balığınız daha sağlıklı olacaktır. Yani akvaryum hacmi önemli dedik. Büyük hacimli akvaryum olması önemli. Tekrar vurgulayarak söylüyorum. Büyük oldukları için çok pisleyebilirler. O yüzden filtrasyonun da iyi olması gerekiyor. Filtrenin temizliğini uygun yapmak gerekiyor. Dilimlenmiş kabak, ıspanak, patates, biber, yani kapya biberi verebilirsiniz. Çok da yemlememek gerekiyor arkadaşlar. Aslında balıkları yiyebiliyor. Hangi balıklarla uyumlu onu da söyleyeyim. Kendi boyutunda Oscar balığı ile, yani astronot balığı ile uyumlu. Green Terror, Jaguar, ciklet uyumlu olduğu bazı balıklar arkadaşlar. Ve kendi boyutunda balık olması önemli. Üretimi nasıl oluyor? Üretimi havuz ortamında oluyor. Yani ev ortamında üretmek pek mümkün değil. Cinsiyet ayrımı yapmak da zor arkadaşlar bu balıkla ilgili olarak söyleyebileceğim. Pacu Pirana ile ilgili kısaca anlatmak istediğim hususlar bunlar. Dediğim gibi kanalıma abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenirseniz, yorum yaparsanız sevinirim. Balıklarınıza ve canlarınıza iyi bakın. Sağlıklı ve keyifli günler diliyorum.